Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Abi ve kardeşlerim, şöyle yeni gelen 3 tane musul arkadaşlar. Baba, anne, yavru, kısa gaga, 3 tane beyaz göz beyaz musullar. Maşallah diyelim hayvanlara. Yeni gelen cengaverler. Şöyle hazır eşler, hazır takımlar, haberiniz olsun. Hazır eş, hazır takımlar. Alaların güzelliğine bir bakın. Şöyle miski seven abilerim. Şöyle çift tepe hatasız. Göründüğü kadarıyla maşallah. Şöyle çift tepe bir takım kostüm miski. Biz kostüm diye diyoruz, belki de oyun kuşudur. Çok büyük değiller çünkü oyun yapabilirler onlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle bir takım kuvvet arkadaşlar. Kısa gagalardan, musullardan haberiniz olsun. Şöyle bir takım da kuvvet. Maşallah diyelim. Şöyle bir takım mavi ala arkadaşlar. Erkeği böyle, dişisi hatasız. Erkeğin de beyazlık beyazlık var, hatalı. Haberiniz olsun. Maşallah diyelim. Arkadaşlar anne baba yavru haberiniz olsun. 3 tane Miro. Yeni gelen kostümler. Oyun kuşları. Kostüm oyun kuşları. Hepsi birbirinden güzeldir. Hepsi birbirinden güzeldir arkadaşlar. Bunlar mezatımızı süsleyecek. Videoyu gören abilerim bana direkt yazabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Arkadaşlar mezattan önce de bunlar sahiplendirilir. Haberiniz olsun. Alan abim kardeşim hayrını görsün. Benden yana helal hoş olsun arkadaşlar. Güzel kuşlar. Hepsi birbirinden güzel, haberiniz olsun. Daha var. Daha çekemedim arkadaşlar. Bayağı kuş var. Daha çekemedim, haberiniz olsun. Şöyle onların yanına da 3 tane gülen kumru atayım arkadaşlar. Şu bir, şu iki, bu da 3 arkadaşlar. Gülen kumru, anne baba yavru. Haberiniz olsun. Onlar da uygun paralara kaçacak. Maşallah diyelim. Hepsi birbirinden de güzeldir. Mezata gelecek abilerime beklerim. Daha kuş çoktur arkadaşlar. Bilerek atmadım, haberiniz olsun. Bilerek atmadım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir takım yanlarına Ermeni zinciri atalım. Yanlarına bir takım Ermeni zinciri atalım. İkisi de birbirinden güzel. Haberiniz olsun. Dişinin gözüne vurmuşlar. Tedavisini yaptım. Herhangi hiçbir şey kalmadı ama etrafında iz kaldı arkadaşlar. İster istemez ilacın izi kaldı. Maşallah diyelim. Alan abim kardeşim hayrını görsün hepsinin.